Hayır. <laughs> Saldırdığımı gördüysen o işte.
Evet gördüm.
O.
Evet şurada bayağı saldırıyordun ama bayağı güçlüsün ha.
Ha o işte seni görmüşler bizim adamlar dedi.
Aynen. Bayağı bir onu hallettin.
Bir tane de pinen vurdum.
<laughs> Aynen bayağı bir vurdun o gün, biz seni çekmiştik.
Vurdum.
Nasıl gidiyor işler?
Daima. İşte ha.
Ya böyle. Esnaflardan memnun musun? Sana ayırıyor mu esnaflar bir şeyler?
Bana vermek istemiyor bir mikrop var.
Hangisi vermek istemiyor göster bana.
Ee, şuradalar hep bir tane papaz var onu alsın diye. O, o git.
Şuradaki esnaflar mı?
Ha. Ben de meraklandım bir bana diyor şey diyorlar.
Gideyim de onların kulağını çekeyim ben.
Çek.
Tamam mı? Vereceksiniz oradakiler.
Bir papaz var orada sahalı dolanan.
E sen geçen saldırmıştın ona, ben gördüm.
Hayır. <laughs> Saldırdığımı gördüysen o işte.
Evet gördüm.
O.
Evet şurada bayağı saldırıyordun ama bayağı güçlüsün ha.
Ha o işte seni görmüşler bizim adamlar dedi.
Aynen. Çektim ben de, videon var senin.
Ha işte o mikrop tamam.
Vay terör estir. Kimseye bir şeyini kaptırma burada. Kimseye yedirme hakkını.
Elimden geldik kadar uğraşıyorum o mikrobu sıkıştır.
Şu esnaflar bir şey diyor mu sana? Veriyorlar mı kağıt parçası şu bu?
Diyorlar ki ne dövüşme o, o da alsın sen de alsın. Ben dedim
Yine de sen kavga etme.
sen kendine gelme diyeyim. Bak ben yanlış anlama. Bak benim esnaflarımın hepsi ayakkabıların ha kontörlerinde.
Evet.
Girme abi diyeyim. Bak güzellikle dövüşmeden gene diyorum. Bak abi girme. Benim esnaflarım buraya girdi. Adamlar bana alıyor abla kartım var gel diyorlar ya hani.
Hı hı, evet.
Anca bu ne yapıyor ben geldim ki alıp gidiyor sana mı ait diyor.
Hakkını alıyor seni.
Ha bana çekmeye saldırıyor. O gün bekçiler elimden aldı.
Abo. Sen de iyi ettin ama saldırdın o gün. Bayağı bir onu hallettin.
Bir tane de pinen vurdum.
<laughs> Aynen bayağı bir vurdun o gün, biz seni çekmiştik.
Vurdum.
Bir gün seni çekeceğim, tamam mı?
Ha İbrahim dedi.
Bugün değil de şöyle bir gün çekeyim seni güzelce verelim.
İbrahim dedi ya Tayyip'imizin canımızı sıktığı ne biliyor musun? Bu Suriyeliler içimize kattığında.
Evet.
Yoksa her şeyinden memnunduk.
Suriyeliler de topluyor mu kağıt?
Evet.
Onlara bir şey demiyor musun?
Demir bit. O demir bitti şimdi geri buna başladılar. Akşam buraya gelmiş. Beni görene de bir arabaya bindi kaçıyor.
Seni görünce kaçıyor mu?
Evet. Ben, biz sıkıştırıyorduk buraya. Beni görene kadar kontrollerin aşağıda içeri gireceğim.
Evet.
Hemen kaçtı. Şey almış küçük motor çuvalları doldurmuş tarafına.
Allah seni. Evet. Hı hı.
Şişeye şişe laylon laylon kartonu kartonu ayrı ayrı. Hani ben alayım bir topluyorum ya.
Evet evet aynen.
Etrafına takmış. Da git bakalım dedim. Gidin gidin dedim. Çuvalı bir tuttum. Nereye kaçayım dedim. Buraya bir daha girmeyeceğim dedim. Motordan fırr gitti. Ayıp ya dedim senin yaptığın dedim.
Değil mi? Bastırma onları buralara.
Yani bir sefer de dövdü.